Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'nın Kepez bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede resim sanatıyla ilgilenen oldukça iddialı ve yetenekli bir isimle birlikteyiz. Taner Bey ile birlikteyiz. Şimdi Taner Bey ile resim sanatına dair merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri konuşacağız.
Eee, merhabalar, eee, Taner Görgülü, Akdeniz Üniversitesi Grafik Tasarım öğrencisiyim. Eee, son yılımdayım. Eee, yaklaşık eee, yedi sekiz yaşından beri resimle uğraşıyorum. Eee, uzun yıllardır resim alanında büyük tecrübe eee, edindim. Birçok eee, resim dalında eee, işler yaptım. Tekniğimi çok fazla geliştirmeye çalıştım. Onun dışında da iki yıldır eee, duvar resimleriyle uğraşıyorum. Eee, tabii bu sektöre girişim biraz eee, garip oldu, biraz eee, farklı oldu. Büyük bir cesaret örneği göstererek girdim. Daha önce bir kafede çalışırken, eee, orada tabii a- bizim eee, üniversitenin içinde kafede çalışıyordum ben okuldan arta kalan zamanlarda. İşte orada gelen öğrencilerle muhabbet sohbetim olduğu için resim yaptığımı biliyorlardı tabii. Eee, bir tane arkadaşım geldi, işte böyle böyle bizim dedi bir abi dedi, eee, özel diş hastanesinin çocuk bölümü dedi, eee, yer açacak dedi, klinik açacak dedi. Hani de duvarına resim yaptırmak istiyordu. Acaba dedi sen yapabilir misin dedi. Tabii ben daha önce hiç böyle bir eee, tarzda iş yapmadığım için, çünkü genelde hep tuval üzerine, en büyük işlerim böyle büyük tuvaller üzerine oldu. Hiç duvara resim yapmamıştım. Eee, hiç düşünmeden dedim ki yaparım. Hani hiç bilmiyorum etmiyorum ama nasıl girdim bu işe o kafadayım ama dedim ki yaparım. Eee, ilk işim olmasına rağmen güzeldi. Ya tabii ilk işim olduğu için ne kullanacağım, fırçayı nasıl kullanacağım, boyaları ne tarz seçmeliyim, duvar nasıl olacak falan filan vesaire bunları da düşünerekten şey yaptım ama hiç bozuntuya vermeden ilk işimi yaptım. Çok da güzel oldu.
Gerçekten büyük bir cesaret örneği göstermişsiniz. Çünkü e, evet resimle ilgileniyor olabilirsiniz ama bir tuvale resim yapmakla duvara resim yapmak arasında oldukça büyük bir fark var. Bunun aslında yetenekle de alakası normal şartlarda bence yok. Çünkü tamamen birbirinden bağımsız çalışma şekilleri. E, peki siz nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Eee, resim kariyerime kara kalemle başladım. Onun dışında sulu boya, yağlı boya, akrilik boya çok fazla teknikle çalıştım ve hemen hemen hepsine hakimim. Tabii şu an günümüzde dijital çizimler çok eee, ağırlıklı gidiyor ve dijital çizimlere de el attım. Eee, şu an onlar da çok iyi gidiyor, güzel çalışmalar çıkıyor. İşte en son işim duvar resmi. E, tabii duvarda bambaşka oluyor. Kağıda veya dijitale yapıldığı gibi olmuyor. Çok farklı bir sisteme sahip. Eee, duvar resminin en büyük eee, avantajı mı diyeyim, dezavantajı mı diyeyim bilmiyorum ama tabii çok büyük alanlara yaptığımız için, eee, şimdi resimde bir oran orantı isteyen bir mesele olduğu için du- büyük yapılan yerlere oran orantıyı çok fazla eee, bilmek lazım. Yani çok detayına inip işte iyice analiz etmemiz gerekiyor ki e, yaptığımız resim gerçekten oran orantı bakımından e, bir hata çıksın, bir hata olsun e, istemeyiz tabii ki de. O yüzden e, zor, çok zor gerçekten ama sizin de dediğiniz gibi biraz yetenek, Biraz da çalışma istiyor. Yani gerçekten çalışmayı çok fazla istiyor. O yüzden ben, eee, yaklaşık iki buçuk yıldır bu işin içerisindeyim ve iki buçuk yıldır gecemi gündüzüme kattım diyebilirim. Kara kalemle başladım zaten. Eee, genelde böyle sevgililer günü, gününde falan, eee, çiftler kara kalem resimler falan istiyorlar. Özel olarak sipariş olarak yapıyorum ve onun dışında dijital çizim ve, eee, akrilik boyayla büyük tablolar da yapıyorum. Eee, her teknikte zaten kendimi geliştirmeye çalışıyorum ki şu an günümüzde dijital çizimler çok fazla revaçta. Ben de hani, eee, gündemi takip ediyorum. Eee, hangi, eee, sanat akımları daha çok ön planda vesaire. Eee, o yüzden şu an dijital çizimlerde de çok özel istekler oluyor. Portrelerini falan yaptıran insanlar oluyor. Bunu
Bu güzel sanatı icra ettiğiniz ve böyle güzel çalışmalar yaptığınız için hem de keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eee, öncelikle ben size teşekkür ederim. Eee, bu röportajı bana yapmaya fırsat sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Eee, eklemek istediğim, tabii ki de söylemek istediğim bir şeyler var. Eee, sanat, ya biraz klasik bir cümle olacak ama sanat her yeri güzelleştiren bir olgudur. Eee, kesinlikle her yerde ve, eee, her, eee, mecrada olmalı diye düşünüyorum.